Bir ölüsünün yanına giden anan, baban, halan, teyzen, eşin, çocuğun. Öyle çocuğu önce ölen var, şehitler var bu kadar. Mezara gittiği zaman üç kere üç kere diyor Allah'ın bir hakkı Seyyidina Muhammed ve Ali Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem la tuazzib hazil meyyit. Dua bu. Ya Rabbi Muhammed Efendimiz'in bahşi için, onun ehli beytinin hakkı için sallallahu aleyhi ve sellem bu ölüye azap etme. Bu ölüye azap etme. Üç kere yapacak bunu. Bu duayı yaparsa rufi'anul azab ilâ münfehu fis-sur. Sura üfürüleceği güne kadar. Ne demek? Kıyamet kopana kadar azabı vardıysa da azabı kaldırılır. Biz ne bilelim kimin azabı var, kimin azabı. En iyi adam zannedersen azabı vardır. Ama ölülerimizin azaba uğramaması için ve azabı olanların defrefi için, yani kabirdekiler imdad, denizde boğulan bağırır gibi bağırıyorlar. Yangında imdad bağıran gibi bağırıyorlar. Eşten dosttan kendine ulaşacak bir dua bekliyor.